Sağ olsun devletimizden. Konteynerde her türlü ihtiyaçlarımız var. Her türlü imkanı bize sunmuşlar.
Hepsini getirdiler, hepsini hazırladılar.
Sıcak suyumuz var, ısıtıcımız var. Yemeğimiz zaten geliyor.
Burada sosyal ortamlar var. Çocuklarımız dışarıda oynuyorlar. Sokağa çıktılar artık.
İnşallah bir an önce bitirilir, evimize geçeriz. Onu da çok arzuluyorum.
İnancımız çok yüksek. Biz yani bir yılda teslim edeceğini düşünüyoruz. Çünkü kısa zamanda bunlar yapıldığına göre onlar da yapılır diye düşünüyoruz. Güveniyoruz biz devletimize.
Her zaman devletimizin yanımıza hissediyoruz ve hissetmeye de devam ediyoruz.
Devletimizden Allah razı olsun. Allah'ım bir daha bu afeti yaşatmasın.